Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün de sizlerle biliyorsunuz arkadaşlar, artık günümüzde gerçekten insanların birbirine tahammülü kalmadı. Gerçekten en ufak şeylerden tartışma çıkıyor. Televizyonlara haberleri izliyoruz, sürekli kavga, dövüş, bu tür şeylerden bıktık, usandık artık. O yüzden bizim nasıl insan olmamız gerektiğiyle ilgili biraz bir şeyler konuşacağım. Bununla da ilgili güzel bir hikayem var. Şimdi kadının biri taksiye biniyor ama taksisi kendi arabası tabii, şoförü var. Yolda giderken şoför sağ şeritten hızlı bir şekilde işte ilerleyen bir araba bir anda arabanın önüne kırıyor. Bayanın içinde olduğu arabanın önüne kırınca kaza kaçınılmaz oluyor tabii. Frenler basılıyor falan filan. Sağ şeritten hem yasak ihlali yapan adam hem de yola atlayıp trafiği tehlikeye atan adam bir de haklıymış gibi camdan el kol hareketi yapıp kötü sözler söylemeye başlıyor şoföre. Arabadaki şoför de kafasını çıkarıp sana selam olsun, günün hayırlı olsun diyor ve yoluna devam etmesi gerektiğini söylüyor. Adamın kızgınlığı bir anda bitiyor tabii, böyle bir karşılık beklemiyor. O da basıp gidiyor. Bu da basıp gidiyor. Kadının bu çok hoşuna gidiyor ve soruyor, yani bu neden böyle yaptın diyor. Yani ben buradayım diye mi ya da ne? Hayır diyor, ben çöp kamyonu kanununu uyguladım diyor. Kadın şaşırıyor tabii, bu çöp kamyonu kanunu ne demek diyor. Böyle insanlar diyor bir çöp gibidir diyor bunların içi. Kinleri, nefretleri, insanlara iyi davranmayışı, hakları ihlal etmeleri ama her zaman haklı olmaya çalışmaları, kaba kuvvet kullanacaklarını, her şeyi çözeceklerini zannetmeleri aslında bunların içinin bir çöplük olduğunu düşünüyorum ben diyor. Ve bu çöplerini de bana boşaltmasına izin vermek istemiyorum diyor. Ben bir çöp kamyonu olamam diyor. O adamın yüklerini işime, evime, okuluma, arkadaşlarıma yansıtamam, götüremem diyor. O yüzden o çöpleriyle içinde yoluna devam etsin. Ben de onun çöp kamyonu olmayayım. Kendi içimdekilerle, iyi niyetimle, güzel sözlerimle, pozitif enerjimle yoluma devam etmek istiyorum diyor. O yüzden ben her zaman çöp kamyonu kanununu uyguluyorum diyor. Umarım bu hikaye arkadaşlar sizlere güzel bir şeyler anlatmıştır. Kafanızda güzel şeyler canlanmasına neden olmuştur. Çünkü gerçekten kötü insanların yüklerini taşımak istemiyoruz arkadaşlar artık. Yani onlar kendi çöplüklerinde boğulsunlar diyoruz. Umarım güzel bir hayat sizin olur diyorum. Allah'a emanet olun.